Merhaba değerli izleyenler, ben Ezgi Acer. Kariyer Yolu programıyla bir kez daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yeni eğitim dönemimiz başladı. Yeni bir müfredat taslağımız da var gündemden düşmeyen. Bu sebeple eğitimi genel hatlarıyla değerlendirmenin yanı sıra güncel konuları da tartışıyor olacağız. Bugün İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde bir ekol haline gelmiş, fakültede on yıl kadar da dekanlık yapmış bir isim bizlerle. Profesör Doktor Suat Gezgin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ee, hocam öncelikle sizden genel bir eğitim değerlendirmesi yapmanızı isteyeceğim. Bizim nitelikli standartlarda eğitim kurumlarımız var evet, ama çıktısını aynı şekilde alamayabiliyoruz. Çünkü e, öğrencilerin, mezun olan öğrencilerin iş gücüne katılımı, entegrasyonu konusunda problemlerimiz var. Aynı zamanda iş dünyası tarafında da nitelikli personel konusunda sorunlar olduğunu görüyoruz. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğitim sistemimizde genel olarak avantajlar ve dezavantajlar nelerdir?
Şimdi merhabalar hepinize arkadaşlar. Eğitim sistemi bir defa ben hem sosyolojik açıdan baktığımız zaman aileden başladığını biliyoruz. Ve aile çok önemli bizim için. Buradan yola çıkarak ilkokul, ortaokul ve lise, sonra da yüksekokul eğitimi devam ediyor.
Hı hı.
Ama yani gördüğümüz kadarıyla biliyorsunuz çok eskiden beri çok güzel eğitimler verilirken yavaş yavaş bu eğitimlerin sayısı azalmaya başladı.
Hı hı.
Şöyle ki maalesef ve maalesef lise, ilkokulda, ortaokulda iyi bir eğitim verildiğini söyleyemem. Çünkü Avrupa ile mukayese yaptığımız zaman dört dörtlük bir Avrupa ülkelerinde eğitim bedavadan yapıldığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama bizde şunu görüyorum ben, eğitim tamamıyla parasal yöne dönüştürülmüş. Bu bağlamda da kolejler var veya anaokulları var. Dünyanın parası şu andaki fiyatları söylemem söz konusu olamaz. Bu bağlamda da eğitim aileden ve ilköğretimden başlar diye düşünüyorum.
Hı.
Bu bağlamda da bunun devamı gelmelidir ki şu anda Türkiye'ye baktığımız zaman dünya üniversiteler sıralamasında yirmi beşinci. Tamamıyla üniversiteye iki yüz sekiz tane üniversite var. Vakıf üniversiteleri, devlet üniversiteleri. Buradaki yetiştirme öğrenciler nerelere gidiyor? İş olanakları var mı yok mu? Bunun arayışı içerisinde değiliz. Bu bağlamda da buradan yola çıkarak iyi düşünmemiz lazım ve kendi kendimizi iyi sorgulamamız gerekir diye düşünüyorum.
Hocam bu konuda Profesör Doktor Emre Alkin'le konuşma fırsatı bulmuştum. O eğitim sistemindeki sorunun aslında e, niteliksiz eğitimden ziyade niteliksiz hoca, e, öğretmen olduğunu söylemişti. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, yani bu bağlamda gençler iyi bir eğitim sistemi olgusu içerisinde eğitimli akademisyenler, eğitimli öğretmenler istemekteler.
Hı hı.
Ama bunu da bütün olanaklarımız el verdiği müddetçe eğitimli hocalar gerekliliğine inanıyorum.
Hı.
Mesela ben size bazı üniversitelerden örnek vereyim. Kendi üniversitemden de örnek verebilirim. Bir sürü hocalarımız benim dönemimde, dekanlığım döneminde de akademisyen oldular ve bu bağlamda da çalışmaları gerekir, araştırmaları gerekir.
Hı hı.
Uluslararası hocalarla işbirliği yapmaları lazım, sempozyumlar veya yayınladıkları kitapları güncelleştirmeler lazım. Ama gelin görün ki güncelleştirmekten aciz hocalarımız var. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Yani ben birilerine söylediğim zaman ya bu tezinden üretilmiş kitabını genişletsen daha iyi olmaz mı? Gençlere bir güzel bir kitap versen dediğim zaman gelin görün ki bana getirisi nedir diye böyle bir yanıt aldım.
Hı hı.
Üzülerek söylemem gerekiyor bu. Evet, bu gerçek. Yani ben şunu görüyorum. Ben bu yaşta çalışıyorum. Yani mutluyum da, çalışmak sağlıktan gelir diye düşünüyorum. Ve e, buradan yola çıkarak gençlerin de çok çalışmaları lazım. Bilimsel makaleler yazmaları lazım. Veya bilimsel makalelerin dışında uluslararası sempozyumlara katılmaları ve yabancı uyruklu hocalarla işbirliği yapmaları lazım. Ama bunu yapamadıkları müddetçe de programlarını aynı şekilde değiştirmedikleri zaman tabii ki kaliteli bir eğitim vermemiz söz konusu değil.
Doğru söylüyorsunuz. Bir de e, Avrupa standartlarından söz ettik. Ülkemizde köklü üniversitelerimiz var aslına bakarsanız. Ama uluslararası standartlarda rüştünü ispat etmiş bir e, üniversitemiz yok. Sizce bu konunun bizim ülkemizin kültürüyle ilgisi olabilir mi?
Yani bu üniversitemizin, yani Türkiye'mizin kültürü çok yaygın ve çok geniş.
Hı.
Yani ben çok seviyorum. Yani Fransa'da on yedi yıl yaşadıktan sonra vatan sağ olsun diye Türkiye'ye geldim. İyi ki de gelmişim. yirmi beş yılım İstanbul Üniversitesi'ne geçti. Bir sürü gençleri yetiştirdim.
Hı hı.
Mukayese etmemiz gerekiyor evet, ama isterseniz Avrupa'daki üniversitelerle işbirliği yaptık o dönemlerde. Belki siz de biliyorsunuz. Hem Fransa, hem Belçika, hem Almanya, Viyana üniversiteleriyle işbirliği yaparak oradan hocalar getirdik. Oradaki hocalarımızla işbirliği yaptık. Yaz okulları yaptık. Bu istenildikten sonra olabiliyor. Avrupa kıstasları çerçevesinde bunu rahatlıkla gençlere yaşatabiliriz. Yeter ki arzu, istek olsun. Bu bağlamda da ben şunu da görüyorum. E mesela ne bileyim, dekanlığım döneminde üç tane ben İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne üç anten direği diktim. Birisi Radio France International, birisi Deutsche Welle, birisi de B B C. Amaç burada yayın yapabilmek, yayın yaparken de bu frekansları gençlere dağıtmak, yabancı dillerini ilerletmek amacıyla. Ben bunda onur duydum. Hala Almanya'dan bana mesajlar geliyor, frekansınız değişiklik oldu mu diye, ama ben dekanlığım bittikten sonra maalesef o antenleri yırt, yırt, yıkıp attılar. Yani bu Avrupa ülkelerinde, biz Avrupa ülkelerinde boy gösterebiliriz. Çok çok kaliteli eğitimler verebiliriz ama onlarla işbirliği yapmamız lazım.
Hı hı.
Evet, Avrupa standartları çerçevesinde biz de rahatlıkla Türkiye Cumhuriyeti olarak, üniversiteler olarak bunlarla eşdeğer yarışlara girebiliriz diye düşünüyorum.
Güzel, güzel. Peki hocam, ben bir de şuna değinmek istiyorum. Türkiye'de aslında düzenli olarak tartışılan, hatta biraz da endişe duyulan bir konu beyin göçü. Önceden Bununla ilgili büyük bir şey duyulabilirdi belki ama artık pandemiden de sonra biz online eğitime geçtik. Ben istediğim her an Harvard'dan bir eğitim programına katılabilirim. E, siz bambaşka bir okul için e, online bir şekilde eğitim verebilirsiniz.
Hı.
Bu şekilde bir süreç var ve bu aslında beyin göçünün tanımını da değiştirmiş oluyor. Mevcudiyetimizin bir önemi kalmadı aslında. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu artık endişe edilecek bir durum mu? Hala böyle mi devam edecek? Yoksa yeni dijital dünya ile birlikte bu bir sorun haline gelmeyecek mi?
Yani şu anda sosyolojik açıdan değerlendirmeyi alacak olursak beyin göçü çok önemli. Beyin göçü, göçü gerçekten ya yavaş yavaş gençlerimiz neden yurt dışına açılmaya çalışıyorlar?
Hı.
E, olanaklar el verdiğince kaçak yollarla da gidiyorlar veya beyaz evlilik yapıyorlar ve oraya yerleşmeyi düşünüyorlar. Çünkü Türkiye'deki çalışma olanaklarının azlığından bahsediyorlar. Yani bir sürü gençlerimiz, yani bu bir gerçek. Benim şu anda tanıdığım bir sürü öğrencim iş arıyor. Yani iş arıyor. Neden? Çünkü iş bulamıyorlar. Mesela altı aydan beri iş bulamayan dün iki tane öğrencim vardı. Beni arıyorlar. Hocam nasıl, ne şekilde C V'mizi ne, nerelere ulaştırabiliriz? Biz bir çaresiz kaldık. Yani bu nedenle bu gençlere önem vermemiz lazım. Bu genç, gençlere önem verirken tamamıyla bu gençleri değerlendirerek onlara iş olanakları yaratmamız lazım.
Evet.
İş olanakları yaratmadığımız müddetçe insanların gözü yurt dışında. Benim bir sürü öğrencilerim şu anda kaçak olarak biraz Amerika'ya gittiler. Amerika'dan Kanada'ya gittiler. Kanada'da şu anda mutlu olduklarını dile getiriyorlar. Avustralya'ya gittiler. Sydney'de veya Bermuda, Melbourne'da çalıştıklarını, çok rahat bir ortam oluş, bulduklarını dile getiriyorlar. Bu, bu beyin göçünü durdurabilmek için iş olanakları yaratmak lazım. İş olanakları da bu bizim kendi iç sorunumuz. Bu insanlara mesela ne bileyim fazla üniversite açılmalı mı?
Hı.
Hayır bana sorarsanız.
Hı.
Evet. E, ve diğer taraftan İletişim Fakültesi açılmalı mı? Hayır. Şu anda iki yüz sekiz tane dedim ben üniversite. Bir daha açılanlar da ben aldığım sayı şeylere göre fazla. Yani mesela İletişim Fakülteleri gerçekten çok fazla. Yani Avrupa ülkelerine baktığın zaman iki tane, bilemedin üç tane İletişim Fakültesi var. Bu, bunlar oradan mezun olur olmaz iş olanaklarını otomatik olarak biliyor, bulabiliyorlar. Ama bizim öğrencilerimiz şu anda yetmiş altı seksen tane yüksek okulları saymıyorum ben. O kadar fazla ki. Yani ne, hangi gazetede çalışacak, hangi televizyonda çalışacak?
Hocam, hem öyle hem de e, olan öğrenci kadar aslında bizim eğitimciye de ihtiyacımız olacak. Böyle bir açık da oluşuyor gittikçe artan üniversitelerin açılmasıyla. O yüzden doğru söylüyorsunuz.
Bir de şu var bakın, mesela eğitimciye ihtiyacınız var diyoruz. Tamam doğru, sizin, siz haklısınız. Ama diğer taraftan yetiştirdiğimiz gençler iş olanakları bulamadığı zaman ne yapıyorlar?
Hı hı.
Yüksek lisans ve doktora yapıyorlar.
Evet.
Eğitim camiasına atılımlar başlıyor. Ama orada da bir birikim oldu. Yani şu anda doktor öğretim görevlisi, doçentlik kadroları, doktoralarını bitiren insanlar kadro bekliyor.
Evet.
O da yok. Onu da söylemem Gerekirse. Yani bazı o, doktor öğrencilerim, hocam ben üniversiteye girmek istiyorum ama hangi üniversitede yer bulabilirim deniliyor ama onu da bulabildiklerini sanmıyorum. Şu anda bir sürü üç dört dil bilen ve doktoralarını bitiren ve bir sürü kitap ve makaleleri hazır olan gençlerimiz iş bulamadığını rahat bir şekilde dile getirmek isterim.
Hocam teşekkür ederim. Genel bir değerlendirme yaptık aslında.
Evet.
Ben biraz da güncel bir konuya değineyim istiyorum. Biliyorsunuz yeni eğitim sürecimiz, dönemimiz başladı. Ee, yeni bir müfredattan e, söz ediliyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. E, bu müfredat da aslında biraz tartışma konusu haline de geldi. Çünkü şöyle bir şey de söyleniyor. altmış yedi binin üzerinde yorum ve öneri gelmiş bu e, müfredata. Siz bu müfredatı inceleme şansınız oldu mu bilmiyorum. Nasıl değerlendirirsiniz? E, olumlu ya da olumsuz yanları var mıdır? Bir eğitimci olarak sizden dinlemek isterim.
Yani bunu ben inceledim desem yalan olur. Çünkü tartışılıyordu gerek televizyon kanalları gerek gazetelerde. Ama gelin görün ki bu inanın bu müfredatı incelemedim. Yani, yani
Tamamını inceleyemeyebilirsiniz de zaten. üç yüz sayfaymış çünkü.
üç yüz sayfa. Yani ama yani eski sistemden yeni sistemler geliştirmek, yeni bir sistemi ufuk açmak gerekiyorsa yani neden değiştirildi o da tartışılır diye düşünüyorum. Çünkü eski bir sistem sekiz yıllık ilköğretim eğitimi söz konusu. Yani böyle devam etmeliydi. Yani eklememiz gereken bazı maddeler eklenirdi. Değiştirmemiz, yani şu anda ona vaktimiz bile yok yani. Bilemiyorum artık yani ben e, pek fazla e, şey değilim, reformist değilim ama yani Türkiye'nin geleceğini düşünen bir eğitim üyesiyim. Ama şu bir gerçek ki inşallah buraya, bu programa, maarif programına, eğitim programına güzel, iyi bir adaptasyon olur. En kısa zamanda uğraş verirler.
Hocam e, peki bu müfredatı incelememişsiniz ama şöyle bir genel e, soru sorayım o zaman size. E, bugün nitelikli, güzel bir müfredatı ortaya koyduğumuzu varsayalım. Bu müfredattan, yeni müfredattan bağımsız şekilde soruyorum. Biz bunun çıktısını ne kadar zaman sonra alırız? Yani biz öğrenci, nitelikli bir öğrenci, iş gücüne rahatlıkla katılacak bir öğrenciyi bu müfredatla sağlayabilir miyiz? Aslında merak ettiğim bu.
Yani belirli bir müfredattan yola çıkarak belirli bir zaman alması gerekir. Gençleri yetiştirebilmek amacıyla. Müfredata adaptasyon olabilmek için belirli bir zamanımızı da kazanmamız gerekiyor.
Hı.
Kaybedebiliriz de. O bağlamda da gençlerin yani bir an evvel önünü açmaları gerekir. Açıldığı zaman da bu bağlamda da yarın bir gün İnşallah o gençler, iş arayan gençler işlerini bulurlar ve böylelikle de mutlu bir refah, huzur içinde yaşarlar diye düşünüyorum. Şu anda bir sürü biliyorsunuz işsizlik olgusu çerçevesinde bir sürü insanların işsiz olduğunu rahatlıkla dile getirebilirim. Çevremde de bir sürü arkadaşlarımız var.
E, hocam teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadardı. Yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Yani Türkiye'miz güzel. Gerçekten biraz önce dile getirdiğim zaman ben e, uzun Zamandan beri hem medyada hem eğitim camiasında e, bir sürü şirketlerde, bir sürü öğrencilerle diyalog halindeyim. Ve e, inşallah Türkiye'miz güzel günler görecek diye düşünüyorum. E, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyerek kapatıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Evet değerli izleyenler, bugün Profesör Doktor Suat Gezgin bizleydi. Bugün eğitim sistemindeki sorunları, öğrencilerin iş gücüne katılımındaki engelleri konuştuk. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.